Velev semi'u ehli Mısra evsaha haddihi lema bezelu iya sevmi Yusufi fi yevmi fi sevmi Yusufi min nakdi. Levîmâ Zelîhâ levre eyne cebinehu le aserne bil katil kulubi alel eydi. Hizmetçisine aşık oldu diye Zeliha ile alay edenler Yusuf'u görünce parmaklarını doğradılar. Resulü görselerdi kalplerini doğrarlardı da hiç acı duymazlardı. Yani bu beytte bu anlatılıyor. Ayşe validemiz söylüyor bunları. Ayşe validemizin şiirlerinden. Hizmetçisine aşık oldu diye Zeliha ile alay edenler Yusuf'u görünce parmaklarını doğradılar. Resulü görselerdi kalplerini doğrarlardı da acı duymazlardı. Yusuf'u satın almak için para biriktiren zenginler Resul'ün güzelliğini bilselerdi kavuşamayacaklarını bildikleri halde belki görürüz diye Resulü görmek için para biriktirip Yusuf'a 10 para vermezlerdi. Hani Yusuf bin Nakd var ya, nakit para. Şimdi burayı biraz açalım. Tabiinden bazı gençler, tabi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmişler. Tabiin diyoruz zaten bak. Tabiin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görmemiş. Eğer görselerdi Eshab-ı Kiram olurdu. Eshab-ı Kiram'ı görenlere tabiin deniyor. Yani Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem görenlere Eshab-ı Kiram deniyor. Peygamber Efendimiz'i görenleri görenlere, yani Eshab-ı Kiram'ı görenlere tabiin deniyor. Peygamber Efendimiz'i görmemiş onlar. Gençler Ayşe validemize geliyorlarmış, Peygamber Efendimiz'i soruyorlarmış, anlattırıyorlarmış. O da o gelenlere bu şiirleri okurmuş böyle. Yani Yusuf Aleyhisselam'ı hani bazı kadınlar dalga geçmişler. Bak hizmetçisine aşık oldu falan diye. Ama Zeliha validemiz de ne yapmış o zaman? Toplamış o kadınları, dalga geçenleri. Turunç diye geçiyor. Yani portakal. Vermiş ellerine portakalları. Hadi bakayım şunları soyun. Yusuf Aleyhisselam'ı bir geçirmiş oradan. Herkes o güzelliği görünce portakal diye eller doğramışlar. Parmaklar gitmiş hepsinin. Acı duymamışlar. O güzellik karşısında acı duymamışlar. Mübarekler anlattılar da bunu böyle. Tabi Zeliha validemize hak vermişler o zaman. Bu kadınlar Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğini gördüler. Parmaklarını portakal diye kestiler ve parmaklarının acısını duymadılar. Eğer Peygamber Efendimiz'i görselerdi, Muhammed Aleyhisselam'ı sallallahu aleyhi ve sellem görselerdi, değil parmaklarını kalplerini doğrarlardı da gene acı duymazlardı. Ayşe validemiz bunu söylüyor böyle. İşte Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem sormuşlar. Mübarekler anlattılar bunu. Sormuşlar. Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Siz mi daha güzelsiniz? Yusuf Aleyhisselam mı daha güzel idi? Yani Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliği hani dillere destan ya. Yani Yusuf Aleyhisselam mı yoksa siz mi daha güzelsiniz? Hanginiz daha güzel diye sormuşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermiş mübarek. Kardeşim Yusuf daha güzeldi, ben daha sevimliyim. Öyle buyurmuş. Ama Peygamber Efendimizin sözlerini biz anlayamayız ki.
bize anlayan birinin anlatması lazım. Orası çok yüksek. Yani biz hadis-i şerifleri anlayamayız. Hadis-i şerifleri iyi anlayan birisinin bize anlatması lazım. Kim daha iyi anlar? Mesela Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Peygamber Efendimizin her zaman yanındaydı. En çok seven oydu. İlk Müslüman olan ve peygamberlerden sonraki en üstün insan. Elbette o güzel anlar. İşte bu sözü Hazreti Ebubekir radıyallahu anh açıklıyor. Yani kardeşim Yusuf daha güzeldi, ben daha sevimliyim sözünü Hazreti Ebubekir radıyallahu anh şöyle açıklıyor. Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğinin tamamı görülmüştü. Görülen güzelliği hepsiydi. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ise güzelliğinin ancak binde biri zahirde, yani görünüşteydi. Diğer kısmı görülmüyordu. Eğer hepsi görülseydi gören herkes değil elini ayağını doğraması, kalbini doğraması, o anda can verirlerdi yani. Bakılamazmış yani. Onun için Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem güzelliğinin ancak binde biri zahir olmuş. Binde biri görmüş. Geri kalanı ahirette görülecek. Herkes göremez ama gören görürdü tabii. Ömer abiler buyurmuşlardı ki bir mümin vefat ederken Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelir ona görülürmüş vefatı anında. O güzelliğin karşısında hani geçti ya demin şiirde kalplerini doğrarlardı da acı duymazlardı diye. O güzelliğin karşısında vefat etme acısını hiç duymazlar. Müminlerin vefatı sırasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görürlermiş müminler ve Peygamber Efendimiz sorarmış ben kimim diye. Onu tanıyanlar, tanımış olanlar, yani onu sevenler, ona her gün salavat-ı şerife okuyup gönderenler onu elbette tanırlarmış ve onu tanımışsa sen benim peygamberimsin, Muhammed Aleyhisselam'sın, her şeyden çok seni severim diyebilmişse hiç o güzelliğin karşısında ölüm acısını duymazmış. Tabii kafirler de bilemez zaten. Fasıklar, münafıklar herhalde onlar da bilemiyor. Herhalde ki ölüm acısını duyuyor. Dolayısıyla müminlere böyle bir müjde. Ömer abiler söylemişti bunu. Müminler ölürken Peygamber Efendimiz'i görürler ve ölüm acısını da duymazlarmış o güzellik karşısında. Nitekim mesela evliyadaki hasıl olan kerametler o evliyanın kendi kerameti değildir. O kerametler, evliyadaki görülen kerametler hepsi Peygamber Efendimizin mucizelerinden birer akstır, görüntüdür. Yani bir evliyadaki keramet Peygamber Efendimiz'deki sallallahu aleyhi ve sellem bir mucizenin, bir halin tezahürünün bir parçasıdır. Yoksa Peygamber Efendimiz'de olmayan bir şey hiçbir evliyada zuhur edemez. Bir evliyada zuhur etmişse bir keramet, o alası Peygamber Efendimiz'de mutlaka var demektir. Mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ölüyü diriltmesi. Bu sadece İsa Aleyhisselam'ın mucizesi değil ki. Peygamber Efendimiz bunu yapamasaydı onun ümmetinden bir evliya yapabilir miydi? Mümkün değil. Yani bir evliyadaki hasıl olan bir keramet Peygamber Efendimiz'deki bir mucizenin bir kırıntısıdır. Mesela Peygamber Efendimizin ümmetinden bazı evliya, mesela Ahmed-i Bedevi Hazretleri yüzünde peçeyle dolaşırmış. Peçeyi kaldırtmak isteyen bir talebesi illaki yüzünüzü göreceğim diyen birisi dayanamasın diyor. Ölürsün olsun diyor. Ama zorla da olsa bakmış, bakmasıyla ruhunu teslim etmiş. Ahmed-i Bedevi Hazretleri Peygamber Efendimizin torunlarından seyittir kendisi. Ona da o mucizeden bir eser verilmiş keramet olarak. O kadar güzelmiş ki Ahmed-i Bedevi Hazretleri'nin yüzünü gören o anda ruhunu teslim edermiş. Peygamber Efendimiz öyle olmasaydı hiç ümmetinden birisi öyle olur muydu? Yani Peygamber Efendimizin görünen güzelliği sadece binde biriymiş. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh böyle söylüyor. İşte hizmetçisine aşık oldu diye Zeliha ile alay edenler Peygamber Efendimiz'i anlatıyor. Hazreti Ayşe validemiz tabiinden gençler sorarlarmış, onu anlatıyor. Eğer diyor Peygamber Efendimiz'i görselerdi parmaklarını değil de kalplerini bile doğrarlar, onun da acısını duymazlar diyor. O o kadar güzel. İşte ondan sonra kalkıyorlarmış. Müsaade isteyeceğim buyurdular kalkarlarken ki Orhan Karmış abi de dedi ki o arada her türlü nimeti teveccühünüzden biliyoruz efendim dedi. Mübarekler de döndüler. Estağfurullah. Bak biraz evvel ne okuduk? Tabii okuduklarının içinde geçti onlar. Burada geçmedi şimdi. Dost behar lahza betu nazar mikünet çünkü izul gafili esu güzel mikünet. Farisi. Siz gafil olsaydınız o nazarlar boşa geçerdi. Demek ki gafil olmamışsınız. Oradaki şiirde geçti. Demek ki gafil olmamışsınız. Allah-u Teala hepimize hüsnü hatime nasip eylesin. Birbirimize dua edeceğiz. Ben her namazda bütün kardeşlerime dua ediyorum. Bir elin sesi çıkmaz ki hepimiz böyle bir araya gelince bu hizmetler oluyor. Cenab-ı Hak bize bu hizmetleri nasip ediyor. Fakat vasıtayla, sebeple. Cenab-ı Hak müsebbibil esbaptır. Evvela sebepleri halk eder, sonra nimetleri. İşte arkadaşlarımız hizmetlerimize sebep oluyorlar. Ne büyük nimet. Allah hepimize selameti dareyn ihsan eylesin buyurmuşlar çıkarken. Merdivenden çıkarlarken ya Allah, ya Allah, ya Allah diye diye çıkarlardı. Mescitten yukarıya merdiven vardı. Üst kata evlerine. Efendi Hazretleri de böyle söylerdi buyuruyorlar. Efendi Hazretleri de merdivende inerken de çıkarken de ya Allah, ya Allah derlermiş. Mübarekler de merdivenden inerken çıkarken ya Allah, ya Allah diye inip çıkıyorlardı. Bunu hep görüyorduk. Mescide inerlerken merdivende ya Allah diye diye iniyorlardı. Çok da latife de yapıyorlardı mübarekler. Ciddiydiler ama latife de yapıyorlardı. Hatta torunları Ferruh'un nikahı kıyılacak ki mübarekler 90 yaşına yakındı o zaman. Zor da yürüyorlardı. Merdivenden indiler. Ferruh hemen koştu kolundan tutmak için. Bırak dedi. Beni yaşlı mı zannettiniz dedi. Mübarekler 90 yaşındalardı. Ben gencim daha buyurdular. Ben kendim yürürüm buyurdular. Böyle latife de yapıyorlardı.